İyi yapmışsın. Ben de son kez oğlunu görmek istiyordum zaten. Ver bakalım aslan parçasını. Sana söylediğim gibi eğitimin tüm masraflarını ben karşılayacağım, tamam mı?
Allah razı olsun sizden. Her şeye rağmen. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Yonca.
Helal olsun.
Neyse <laughs> biz gidelim artık. Başınızı çok ağrıttık zaten. Hadi gel anneciğim. Gel gidelim biz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hadi gel oğlum.
Ya bu, hadi şey yapalım. Yemekler soğumadan yemeklerimizi yiyelim hadi. Hadi.
Şöyle koyalım bunu da.
Gülüm. Hadi. Eyvallah abiciğim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol gülüm benim.
Hiç gitmek istemiyorum.
Ben de gitmeni istemiyorum ama.
<clears throat> Damat. Hadi gidelim, geç kalmayalım.
Tamam, geliyorum abi.
Aa, Cihan bir şey unuttu herhalde.
Mesajımı çoktan almışsındır. Korkudan böyle gözlerini belertmişsindir zaten. Cihan benim olmadıysa senin de olmayacak. Sana bir dakika huzur vermeyeceğim bayırın gülü.
Hançer. Ay, korkuttun mu? Affedersin.
Ya çok pardon, dalmışım ben. Sizi beklemiyordum, bir anda korktum öyle.
Hatun abla prova için geldi de.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun geçin lütfen.
Cihan oğlum bir dur. Nikah kıyacak mısınız Hançer'le? En azından bir tebrik edeyim oğlum.
Yüzün varsa et.
Torun derdine düştüm. Bu gidişle oğlumdan da olacağım. Cihan beni hiç affetmeyecek.
İyi misiniz Mukadder Hanım?
Hatırını sormak sana mı düştü?
Yok, siz odadan çıkmayınca merak ettim.
Tamam uzatma. Ne istiyorsun söyle hadi.
Ben şey diyecektim. Biliyorsunuz evin yükü ağır. Ben de zaman zaman yetişemiyorum. Hani acaba diyorum bir yardımcı mı alsak?
Tamam Gülsüm. Bunun şu an hiç sırası değil. Ha, evin işi ağır geldiyse o zaman kapı orada. Sen de buyur.
Yok, ben işler gecikmesin diye demiştim.
Zaten başımda bin türlü dert var. Bir de senin mızmızlanmanı hiç çekemem Gülsüm. Neyse ya, tamam sen de içini sıkma. Şu sıkıntılar bir geçsin. Maaşına bir şeyler düşünürüz. Ama böyle olur olmaz zamanlarda gelip de beni de darlama.
Yok, hiç öyle şey yapar mıyım? Siz ne derseniz o. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Çay, kahve ister misiniz?
İstemem. Git boşuna kafamı ütüleme yeter.
Tabii, siz dinlenin, ben çıkayım.
Benim derdim ne? Bunun derdi ne? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Bu iri desenli tüle ne dersiniz? Bu aralar çok tercih edilen bir desen bu.
Hatun Hanım, bu ne hançerin seçtiği modeli ne de onun zarif ruhuna yakışmıyor bence.
O zaman şöyle şık bir tülüm daha var. Şöyle gösterelim. Şöyle bir geniş görelim şöyle. Nasıl buluruz?
Bak bu çok güzel oldu. Sen ne dersin Hançer?
Olur, sen nasıl dersen.
Yani eminsiniz değil mi son kararınız? Yani emin olmak istiyorum. Bir sorun çıkmasın da sonra.
Evet, bu kumaştan olsun. Ama biraz hızlandırırsın sen, nikaha da yetişsin.
Tamamdır. Alıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.